Türkiye nüfusunun yüzde on altısı on beş yirmi dört yaş arası gençlerden oluşuyor. Gençlerin sahip olduğu haklara erişebilmeleri kişisel gelişim süreçleri için büyük önem taşıyor. Söz konusu sağlık hakları olduğundaysa özellikle toplumsal ön yargılar nedeniyle bilgiye erişim zorlaşıyor. Hem gençler hem de toplum sağlığı hayati riskler altında kalabiliyor. İşte bu süreci gençler için kolaylaştırmak amacıyla gençlerle birlikte çalışan bir dernek var. Adı Sağlıkta Genç Yaklaşımlar.
Gençlerin özne olarak kabul edildiği alanlar açarak gençlerin doğru bilgiye ulaşmasını, böylece katılım odaklı bir fayda sağlamayı hedefliyoruz. Başta karar alıcılar olmak üzere gençlerin söz sahibi olması, bireyselliklerinin güçlendirilmesini hedefliyoruz. En önemlisi de belki de genç dostu sağlık hizmeti hizmeti sunulması için savunuculuk çalışmaları yürütüyoruz. Sağlık çalışanlarının bu alanda aslında tutum ve davranış değişikliği yaratmayı hedefliyoruz sağlık çalışanlarında. Tüm sağlık merkezlerinin genç dostu olması gibi temel bir hedefimiz var. Hedefimiz aslında gençlerin doğru bilgiye ulaşması, doğru tutum ve davranışları kazanması ve her yerde genç dostu, ayrımcılıktan uzak bir tutumla karşılaşmaları. Temel olarak hedefimiz bu.
Sağlıkta Genç Yaklaşımlar Derneği ekibi iki bin dört yılından bu yana Y-PEER yani Türkçesiyle Genç Akran Eğitim Ağı adlı uluslararası ağın bir parçası olarak çalışmalarını sürdürüyordu. Türkiye'de yapılan çalışmaları kurumsallaştırmak ihtiyacıyla bir süre önce trafik kazasında hayatını kaybeden insan hakları aktivisti Bulut Öncü önderliğinde iki bin on beş yılında dernekleşerek tüzel kişilik kazandı. Dernek temel olarak toplumsal cinsiyet eşitliği, cinsel sağlık ve üreme sağlığı, insan hakları ve aktif yurttaşlık alanlarında faaliyet gösteriyor. Bu konularda farkındalık ve savunuculuk etkinliklerinin yanı sıra düzenledikleri akran eğitimleriyle bilginin gençten gence güvenli bir ortamda aktarılmasını sağlıyor.
Y-PEER Türkiye iki bin dörtten beri devam ediyordu. Üreme Sağlığı Akran Eğitimleri Projesi o dönemden beri şimdiye kadar devam eden yaklaşık on dört yıllık bir proje. Bu proje kapsamında pek çok eğitici eğitim yapıldı. Akran eğitmenleri havuza dahil oldu ve bu akran eğitmenlerinin yaptığı yaygınlaştırmalarla pek çok gence aslında akran bilgilendirmesi, akran eğitimi, e, yapıldı.
Dernek üç yüze yakın genç akran eğitmeniyle Türkiye'nin dört bir yanında gençlere cinsel sağlık, üreme sağlığı haklarını anlatıyor. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar konusunda bilgilendiriyor ve güvenli sağlık hizmetlerini kullanmaları için yönlendirmede bulunuyor. Çeşitli gençlik gruplarının ihtiyaçlarını özel olarak ele alan dernek, genç L G B T ve genç mültecilere yönelik projeler de yürütüyor.
Sahada aslında gençlerle bir araya geldiğimizde gençlerin günlük hayatlarında doğru bilgi ediniminin zor olduğu ya da kendi aralarında bile konuşmaktan çekindiği, aslında önemli olan cinsel sağlık, üreme sağlığı konularında doğru bilgiye erişmelerini kolaylaştırıyoruz ve bu noktada herhangi bir problem yaşıyorlarsa erişmeleri gereken sağlık personellerinin kimler olduğundan ya da ne şekilde erişim sağlayabileceklerinden bahsediyoruz.
Sağlıkta Genç Yaklaşımlar Derneği, gençlerin doğru bilgiye erişmelerini sağlamak ve kendi hakları konusunda söz sahibi olmaları hedefiyle yola çıktı. Ayrımcılıktan ve ön yargılardan uzak cinsel sağlık eğitimleri ve savunuculuk faaliyetleriyle ulaştığı binlerce gencin hayatında kocaman bir fark yarattı.